Selamünaleyküm. Merhaba değerli halkımız. Depremde hayatını kaybeden bütün halkımıza, bütün insanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Bakın değerli izleyenler, ben ne demiştim? Milyonlarca insanın ölmesine sebep olacaklar dedim, değil mi? Bakın ben boş konuşmuyorum. Kendi mühendisleri söylüyor, kendi bilim adamları söylüyor. Bu deprem bilinçli hazırlanan bir depremdi. Halktan gizliyordular. Asıl depremin hedefi İstanbul'du diyorlar. Ama son anda doğuya yöneldi diyorlar. Tamam mı? Şimdi İstanbul'a depremi yaparlar mı, yapmazlar mı? Bu daha belli değil. Ama bunlar daha başlangıç. Şimdi yani bu daha benim anlattığım olayların başlangıcıdır. Yani bu senaryolar bitmeyecek değerli halkımız. Bakın hep nefret dili kullanılıyor. Hep dikkat edin, ülkeyi yönetenler genel olarak halkın içinde bir nefret dili kullanılıyor. Bilerek ötekileştiriliyor. Bir dünyayı bir iç savaşa götürmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Ben demekten artık gerçekten yoruldum. Anlatıyorum, anlatmıyorum. İnsanlar bunu duymak istemiyorlar ve kendi medyaları bizi ötekileştirip bizi itibarsızlaştırıyorlar. Buyurun gelin, gelin bütün kamuoyuna, bütün dünyanın gözü önünde tartışalım. Gelin benim dediklerimi çürütün. Bu adam doğru söylemeyin deyin. Çünkü bende dosyalar var. Bunlar daha başlangıç. Bu bir hafta olacak neredeyse, insanlar halen göçük altında. Yani koordinalı bir çalışma yok. Yani bu bilinçli şekilde insanların paralarına çökmüşler deniyor. Bakın insanların şu anda depremin altında, o göçüklerin altında paralı milyon dolarlara çöktüler diyorlar. Ölmelerini bekliyorlar ki daha da o paralara çökmek için. Yani bunlar, bizler halkımızın sesiyiz. Bizler bütün insanlığın sesiyiz. Barış diyoruz. Bizler mecburuz bunların ne kadar kafamızda şüpheler varsa ya da duyduklarımız, bildiklerimizi biz anlatacağız. Bizi bu şekilde susturmakla vay efendim bizim çıkarımıza göre konuşun diyemezsiniz. Biz insanlıkta yarışmak istiyoruz. Biz kardeşlikte, barışta, huzurda yarışmak istiyoruz. Bakın yine söylüyorum. Yani diyecekler şimdi bu deprem olmuş, bu adam yine video yapıyor. Kardeşim milyonları öldürtecekler. Yani ben sizin kendi mühendisleriniz, bilim adamları söylüyor. Yani bu deprem diyor bir el, yani bir yapı tarafından planlandı. Doğuya vurdular diyor. Yani şimdi ben bunu söylemeyeyim mi? O zaman gidin onlara da söyleyin. Kendiniz de biliyorsunuz bu depremin nasıl planlandığını. İşte neymiş efendim? Bizi güçsüz yapmak için yapıyor. Yani sizler kendi aranızda ne yapıyorsunuz? Bu topluma barış getiriyor musunuz? Bir huzur ortamı getiriyor musunuz? Arkadaşlar yine söylüyorum. Bakın dediklerim tek tek çıkıyor. Daha da bu olayların daha misliyle daha beterini yapacaklar. Ben uyarıyorum Allah rızası için. Sizler de ona göre toplum olarak örgütlenip insanlıkta yarışıp bu kötü giden gidişatı hep beraber durdurmamız gerekiyor. Yoksa bunlar insanlığın sonunu getirecekler. Selamlar.